Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Öncelikle tüm Türkiye'min başı sağ olsun diyorum, geçmiş olsun diyorum. Bütün dualarımız, güzel dileklerimiz, canımız, ülkemiz, Türkiye'miz için. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Yapmaya da devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Rabbim bir daha böyle bir acı yaşatmasın diyorum ve tarife geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağı ve 1 tane yumurtanın akını, 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Suyun ılık olmasının sebebi tereyağını içerisinde birazcık eritebilmek içindir. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi unu kontrollü olarak yavaş yavaş ekliyorum. Yaklaşık 2 çay kaşığı kadar da kabartma tozunu ilave ediyorum ve ele yapışmayan oldukça yumuşak, pürüzsüz bir dokuda hamur olarak yoğuruyorum. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Farklılık gösterebilir, dikkat edelim. Yoğurmuş olduğum hamuru birazcık nişasta ve un karışımı serpmiş olduğum masanın üzerine alıp birkaç dakika toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamuru 8 parçaya kesiyorum. Her bir parçayı avucumun içerisinde yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip kenara diziyorum. Hamurun dokusu, yumuşaklığı bu şekilde olmalı. Hazırlamış olduğum bezeleri şimdi tek tek açma işlemine geçiyorum. Her bir bezeyi tatlı tabağı boyutunda olacak kadar açıyorum. Açma işlemini yaparken nişasta ve un karışımı kullanıyorum. Sadece un ile çok sert bir yapıya sahip oluyor. Sadece nişasta ile de açabilirsiniz tercihen ama ben ikisini yarı yarıya olacak şekilde karıştırdım. O şekilde kullandım. Bir tane hamuru açtıktan sonra üzerini bolca nişasta ve un karışımıyla kapladım. Daha sonrasında ikinci hamuru da yine aynı şekilde açıyorum. Her katmanı açıp üst üste arasını bolca nişasta ve unla kaplayıp üst üste diziyorum. Toplamda 8 bezeyi bu halde hazırlayıp bitiriyorum. Bu şekilde üst üste 8 tane hamuru dizdikten sonra hamuru büyük boyutta açarken sadece bir seferde açıp bitiriyorum. Bu yüzden kolaylık oluyor.
Sonuncu bezeyi de koyuyorum. Bu şekilde 8 beze üst üste hazır. Şimdi tekrar açma işlemine başlıyorum. Öncelikle hamurların hepsinin eşit bir şekilde açılabilmesi için kenarlarına elim ile bastırıyorum. Birazcık da boyutunu elimle büyütüyorum öncelikle. Daha sonrasında ara sıra ters yüz yaparak hamuru oklava yardımı ile büyük bir boyutta olacak şekilde açıyorum. Bu hamuru açarken büyük bir oklava kullanmalısınız. Benim kullandığım oklava da yaklaşık 1 metreye yakındı. En son açtığımda hamurun boyutunu sizlere tamamen göstereceğim. Bakın hamuru bu şekilde açtım. Masanın tamamen boyutunda olacak kadar. Şöyle katlaya katlaya göstermek istiyorum sizlere hamurun büyüklüğünü. Tabii bunu 8 değil de mesela 16 beze yapıp iki seferde de açıp hazırlayabilirsiniz. Ama bana böyle daha kolay geldiği için böyle yaptım. Açmış olduğum hamuru masanın üzerine iyice serdikten sonra kullanacağım tepsiyi hamurun üzerine aldım ve iki tane, öncelikle iki parçayı düz bir şekilde kesip kenara alıyorum. Bu düz olan kısmı birini alt tabanda, birini de en üst tabanda kullanmak için hazır tutuyorum. Diğer kenar kısımları orta kısımlarda kullanacağım. Kenarda kalan hamurları da yine boyutlarını parça parça kesip küçültüyorum. Bir tanesini alt tabana için hazırladım. Şimdi düzgün bir katman daha keserek bir tanesini de üstü için ayırıyor olacağım. Kesmiş olduğum büyük boy hamurun bir tanesini tepsinin tabanına öncelikle yerleştiriyorum. Dilerseniz yuvarlak bir tepside kullanabilirsiniz. Hamurun yüzeyine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. Dilerseniz tereyağla sıvı yağını da karıştırabilirsiniz.
Yağlama işleminden sonra kenarda kalan parçalardan bir tane katman daha oluşturuyorum. Bu ara katmana mutlaka yağ serpiştirelim ki bu parça hamurlar diğer hamura yapışmasın, piştiğinde açılsın arası. Toplamda bu şekilde iki katman olarak yaptım. Şimdi üzerine bolca iç malzemesinden serpiştiriyorum. Ben sadece beyaz peynir kullandım. İsteğe bağlı olarak dilediğiniz iç harcı tercih edebilirsiniz. Bir katman iç malzeme ekledikten sonra kalan parça hamurlardan tekrar yerleştiriyorum ve bir katman daha oluşturuyorum. Videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini yazılı olarak da eklemiş olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince bütün detayları anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan yerler olursa yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Orada mümkün olduğunca herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir de kanalımda daha bir sürü hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan dilediğiniz videoyu inceleyebilirsiniz. Bir katman daha oluşturduktan sonra tekrar yağlayıp tekrar iç malzemesini ekliyorum. Son olarak küçük kalan parçaları üzerine dizdim ve sonuncu katmana ayırmış olduğum o düzgün hamuru seriyorum. Kenar kısımlarını iyice kapattım. Daha sonrasında dilediğiniz büyüklükte ve şekilde dilimleyebilirsiniz. İsterseniz piştikten sonra da dilimleme işlemi yapabilirsiniz. Bir tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirdim, iyice karıştırdım. Şimdi hamurun tüm yüzeyine bu karışımı sürüyorum. Son olarak böreğin üzerine bir şişe sade sodayı boşaltıyorum. İsterseniz bu şekilde ayrı ayrı olmadan yumurta sarısı, sıvı yağ ve bir şişe sodayı karıştırarak o şekilde de hamurun üzerine gezdirip pişirebilirsiniz. Hamurun her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Daha sonrasında 180 derecelik ısınmış fanlı fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Bu yüzden süre belirtmiyorum. Nar gibi kızarana kadar pişirelim. Çok güzel kızardı. Hemen fırından aldım. Daha sonrasında dilimlemiş olduğum yerden tekrar dilimliyorum. Bir tane dilim alıp sizlere yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum.
Üzerine dökmüş olduğum soda sayesinde çıtır çıtır oldu. Hemen bir dilimi ortadan kesip sizlere göstereceğim. Hamurunu tek bir seferde açarak koca bir tepsi böreği elde etmiş oldum. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdi elime alıp ortadan bölerek sizlere daha iyi şekilde göstermek istiyorum. İç kısmı böyle su böreği lezzetinde erimiş peyniri ile, üst kısmı da çıtır çıtır, içi yumuşak bir börek oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni tarifler paylaştığımda anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.